Taraftarın büyük bir tepkisi vardı. Maç sonunda deplasmana gelen 200-250 kişilik bir taraftar grubu vardı ki biz maç öncesinde fırsat bulamadık söylemeye. Sonuçta İzmir'den 3 otobüs, İstanbul, Ankara, Konya, Antalya gibi şehirlerden de yine Göztepe taraftarının yoğun bir şekilde Kayseri'ye geldiğini söyleyebiliriz bu mücadelede.
Bugün ben İstanbul'dan öğle uçağıyla geldim. Benim uçakta, bulunduğum uçakta yaklaşık 30 tane Göztepe taraftarı vardı.
Hı hı.
Üzerlerinde Göztepe montları, eşofmanları, formaları. Göztepe taraftarı bu anlamda gerçekten örnek bir taraftar. Yani takımını deplasmanda, özellikle bugünlerde seyirci sıkıntısının yaşandığı dönemlerde takımını deplasmanda bile destekleme kültürü olan bir taraftar.
Hı hı.
Ama onlar da memnun değillerdi. Yani şu anda biz Göztepe'yi eleştiriyoruz ama Göztepe'li taraftarlar da tribünden takımlarını eleştirdiler.
Hı hı. Evet.
Yani dediğim gibi Göztepe kazanır, sorun değil. 2 maç kazanır, 3 maç kazanır ama hedefe gider mi? Yani çünkü hedefe gidecek oyun anlamında sanki biraz sıkıntısı var gibi.
Hı hı.
Tabii maçın kırılma anı işte bu pozisyon. Leroy George bu penaltıyı atsa Göztepe için her şey daha zor olacak, daha kolay olacaktı.
Hı hı.
Çünkü Göztepe gibi takımlara, yani Diarra, Serdar Özbayraktar, Leroy George gibi oyuncuların forma giydiği Göztepe'ye karşı 1-0'ı yenik duruma düşen takım risk alacak ve risk aldığında da onun faturasını Göztepe'li bu kaliteli ayaklar bir şekilde keserler, ödetirler.
Hı hı.
Ama tempo sorunu var Göztepe'nin. Onur, bunu söyleyebilirim.
Hı hı.